Evet, Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bi ismi subhanahu ve ille yusebbihu bihamdihi. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dün fıtır zekatına ne yapmıştık? Girmiştik. Fıtır zekatı. Fıtır zekatına ne yapmıştık? Girmiştik. Gel. Evet. Buldunuz mu yerini?
Şimdi bulacağız.
Evet. Evet. Tamam kardeşim. Evet. Bir önceki dersi hafif bir şekilde toparlayalım. Kaldığımız yerden devam edelim. Dün fıtır zekatına girmiştik. Oldu mu inşallah? Niye ona fıtır zekatı denildiğini güzel bir şekilde ne yapmıştık? Anlatmıştık. Fıtır zekatı ne zaman vacip oluyor? Onu söylemiştik. İşte o Ramazan'ın son gününün akşam vakti güneşe denk gelecek anlatmıştık. O zaman ne yapıyor? Vacip oluyor. Ne zaman fıtır zekatı vermek caizdir? Ne zaman sünnettir? Ne zaman mekruhtur? Ne zaman haramdır? Onu da ne yapmıştık? Anlatmıştık. Oldu mu? Sonra fıtır zekatı için zenginlik derecesi önceki zekatlar gibi nisap miktarına ulaşmak değil.
Bu akşam yemeği,
Sadece bayram gecesi bir de bayram gündüzü gıdasından fazla kalacak bir miktara sahipse şey verecek, zekat, fıtır zekatı verecek.
bu akşamki yemeği
Sonra dedi ki kimin üzerine vaciptir? Müslümanın üzerine nedir? Vaciptir. Kafirse vacip değildir. Kardeşim. Adam neyse verdiğinde kimin yerine hem kendi adına ne yapacaktı?
nafakası bir de kendi cümle eşi çocuğu melek
Verecekti. Hem de bakmakla yükümlü olduğu kişilerinkini ne yapacaktı? Verecekti. Değil mi? Önceki derste bayağı üzerinde durmuştuk. Güzel anlatmıştık. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tamam.
meleke
Oğlum bunu anlatayım. Oldu mu? Dersin mefhumunu anlatayım. Ondan sonra ibare üzerinde okuyalım. Tamam seyda şu oldu. Vacip oldu.
oldu.
Adam Müslüman. İşte o gün yetecek gıdası, o gün ve o gece yetecek gıdası da nedir? Vardır. Yani sonuçta fıtır zekatı ne oldu? Vacip oldu. İşte o güneşin batımına da ne yaptı? Denk geldi. Dün anlattın, Allah razı olsun. İşte vacip oldu da ne kadar verecek? Tamam kardeşim? <laughs> Fıtır zekatı bir sa' verecek oldu mu? Yani orta bir adamın, orta yani ne çok böyle eli uzun ne de çok eli kısa oldu inşallah, küçük ne büyük böyle eli ne de orta boylu bir el oldu mu? 4 avuç. Ne kadar? 4 avuç.
Dört
Zaten saymışlar. 4 avuç zaten Allah razı olsun bize bırakmamışlar. Bugün 4 avuç. Tabii ki 4 avuç yani o avuç ne küçük olacak. Benimki çok küçüktür oğlum. Ben ne de böyle büyük olacak. Böyle orta yani. Hesaplamışlar. O da 2 kilo 600 gram. Ne kadarmış?
Biz onların o muhabbetini bırakacağız. Bir saattir, Arapça bu kadardır, bu kadar. Biz bugünkü Türkçedeki tabir nereden geleceğiz? Ne kadardır fıtır zekatı? 2 kilo 600 gram. Tamam kardeşim.
Evet.
Şafii mezhebinde para verilmez. Şafii mezhebinde oranın gıdası neyse o verilecektir. Oğlum, genel o buğday veriliyor. Ama anlatayım. Buğday şart değil oğlum. Orada hangi gıda çok kullanılıyorsa, sene boyunca o memleketin halkı evde hangi gıdayı ne yapıyorsa, çok kullanıyorsa ondan vermesi gerekiyor.
Evet.
Eğer gıdalar eşit derece birbirleriyle yarışıyorsa, yani sene boyunca bunu da bayağı kullanıyoruz, bunu da bayağı kullanıyoruz. O da şeriat diyor ki istediğinden verebilirsin.
Bilirsin.
Bugün anlayın, İlle Şafii mezhebine göre buğday verme mecburiyeti yoktur. Sanki böyle illa herkes diyor ki Şafii mezhebi buğday. Oğlum kim dedi Şafii mezhebi buğday? Şafii mezhebi diyor ki o memleketin gıdası neyse, ağırlık gıdası. Yani sene boyunca ev halkı, o memleketin ev halkı sene boyunca genellikle hangi gıdayı ne yapıyorlar, tüketiyorsalar ondan verilecek. Bütün gıdalar birbirleriyle ne yapıyorsa, yarışıyorsalar istediğini ne yapabilir, verebilir.
Bir şey yok. İstediğini seç. Verebilir. Evet.
Ya hadi gel beraber karar verelim. Buğday, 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 buğday. Ne buğday? Oldu mu inşallah? Buğday işlerine geliyor diye buğdaya götürmeye çalışıyorlar. Tamam kardeşim?
Geliyor.
Buğday işlerine yarıyor diye buğdaya götür. Çünkü buğdayın şeyi azdır, fiyatı azdır.
Az.
Buğdaydır. Şafii mezhebinde buğdaydır. Kim dedi buğdaydır? Oldu mu inşallah? Ha buğday da var mı yok mu?
Var.
Var. Ama bir kuralı söyle bak. Oğlum bugün örneğin diyelim ki ama bu Tillo'da bir sene boyunca bir evde kullanılan gıdaların çoğu buğday mıdır?
Yok.
He? Yok. Buğday mıdır? Yok. Nedir? Pirinç var mı?
Var.
Var.
Makarna.
Oldu inşallah. Yani bulgur buğday şeyden geliyor. Oldu mu inşallah? Tamam o da orada olsun. Tamam kadar. Onlar hepsi buğday tarzıdır oğlum lan. Oldu mu inşallah? O dediği şeyler buğday tarzıdır.
Pirinç
Ta o diyelim ki buğday oradan olsun. Oldu mu inşallah? Pirinç var lan. Şey var, mercin.
Mek.
He? Oldu mu inşallah? Başka ne var? Nohut valla azdır.
Kuru fasulye.
Kuru fasulye azdır.
Makarna.
Yani örneğin, oğlum bunlar o makarna bulgur dediğiniz şeyin kırmasıdır lan. Yani buğdayın kırma şeklidir.
Makarna tamam.
Yani buğdayın bir şekil alma şeklidir.
Evet.
Oldu mu inşallah? Neuzubillah. Sen hani Şirvanlı birisi vardı zannediyor ki fasulye ağaçta yetiştiriliyor.
Kesinlikle.
Oldu mu inşallah? Neuzubillah. Tamam kardeşim. Bunu anladınız mı? Yani şu an şah kim gibi görünüyor? Pirinç gibi görünüyor.
Evet.
Oldu mu yani? Yani sene boyunca bizim memleket Altillo'da her evde sene boyunca genellikle yani evde gıdayı bırakmaksızın buğday mı pirinç mi? Ama elinizi
Pirinç.
Pirinç seyda
pirinç lan oğlum, ben eve hiç buğday aldığımı şey yapmıyorum ha.
Buğday.
Rastlamıştım.
Olur mu?
Makarna, bulgur bunlar da.
Tamam, onlar da o tarzdan ama buğday tarzındadır ama onlar buğdayın bu şekil alma şeklini verilmiyor. Zekat olarak verilmiyor. Yani ya buğday, tabi buğday da o cinsten gittiği için oldu mu olur.
Ekmek de bulgur.
Ekmek tamam ama yani şey alınmıyor ha.
Buğdayın kendisi.
Bu şekilde pirinç olması lazım.
Yani böyle gıda tarzı. Ta şey de olsun lan. Ta buğday da olsun. Ta ekmek tarzından evimize giriyor. Nedir?
Makarna.
Makarna şudur budur giriyor. Ta buğday da girsin ha. Buğday da yarışsın. Yani bizzat kendisi bakımından değil. Diğer şekillerde örneğin.
Kesinlikle hepsini seçeriz.
Ya da ta pirinç de şey yapıyor. Olur mu? Yani o da çok şey değildir. Az.
Değil.
O da az değildir yani. O da daima alınandır. Oldu mu?
Girdi
Lavala nohut da alanlar da var. Fasulye de alanlar da vardır. Tamam kardeşim?
Çok
Yani bunlardan birinde ne yapılabilir?
Bir.
Verilebilir. Şeriat diyor ki o memleket genellikle neyi kullanıyorsa onu eğer eşit derecede yani onu da kullanıyor. Onu büyük bir ihtimal eşit derecede yani onu da, o da istediğini verebilir. Niye buğdaya çekilmek isteniyor? Çünkü buğdayın şeyi düşüktür. Fiyatı kaç kilo?
Düşük.
İşte 2 kilo oldu mu?
5 kilo.
600 gram. 2 kilo 600 gram ne kadar buğday ne kadar eder? Bir de onu da fiyata biçiyorlar. O da bir şey. Fiyatı da şey geliyor, düşük geliyor, öyle veriyorlar. Pirinç ver. Pirinç 2,5 kilo pirinç şeydir. İyi bir fiyatı var. Oldu mu inşallah? Kimse oraya şey yapmıyor. Halbuki şey de verilebilir. Pirinç de verilebilir. Mercimek de ne yapılabilir?
Verilebilir kuru fasulye, nohut.
Verilebilir. Örneğin adam diyor ki ben illa Şafii mezhebini uygulamak istiyorum. Şafii mezhebi de Şafii mezhebinde nakit para vermek yok. Hanefi mezhebinde nakdi var, para var. Şafii mezhebinde fıtır zekatı ile gıda olacak. Diyor hocam, kendisi de söylüyor. Diyor ben Şafii mezhebini uygulayacağım da bu zamanda kimse şey kullanmıyor. Bu ben Hanefi mezhebine göre para vereyim mi? Diyoruz ver diyoruz. Tamam. Sonuçta para iyidir diye diyoruz veriyor. Tamam. Buğday verme, şey ver.
Pirinç
Pirinç ver. Yani kendi mezhebinden çıkmak istemiyorsan şey ver.
Pirinç.
Pirinç ver. Git 2,5 kilo, 3 kilo, 5 kilo şey al, pirinç al. Hatta biraz fazla al. Git adama ver. O boşa gider mi? Gitmez. Zaten adam da zaten para verse gidip alacak gıdalardan bir tanesi de zaten budur örneğin. Tamam? Yani illa Hanefi mezhebine gitmeye gerek yok ha. Ha taklit edip şey verse, para verse de olur mu olmaz mı? Olur. Ama hangi mezhebi taklit ediyor? Hanefi. Hocam ben Şafii mezhebinden çıkmak istemiyorum. Çıkma. Buğday da veriyorum ve buğday da vermek istiyorum ama kimse de buğday. Zaten kendisi itiraf ediyor. Yani buğdayın fazla ne yapılmadığını kullan.
Kullanılmadığını
Tamam. Zaten şeriat diyor ki yani hangisi daha çok? Ne kullan? Pirinç kullan. Kullan pirinç ver. Mercimek ver. Şey ver. Nohut ver. Fasulye ver. Bunların fiyatları biraz şey olduğu için yüksek olduğu için kimse buraya gitmiyor. Halbuki Şafii mezhebi illa şey vereceksin demiyor ha.
Buğday arası.
Buğday vereceksin değil ha. O dönemde en çok şey vardı. Gıda olarak evde illa bulunması gereken şeydi yani ha. Buğday.
Ekmek yapıyordular evde, ekmek, buğday yani. Yani evin ayakta kalabilmesi için illa evde şey olması gerekiyordu.
Buğday.
Buğday. O dönem, onun için o zaman buğday üst seviyedeydi. Ama şu anki döneme geldiğinde buğday çok üst seviyede değil.
Değil.
Pirinçtir, o da mercimek, nohut bunu. Şeriatta demiyor ki Şafii diyor ki illa şey vereceksin, buğday vereceksin.
Buğday vereceksin.
Tamam kardeş buğday, Şafii, tamam. Hanefi mezhebinde taklit etmek istemiyor. Tamam git pirinç ver, şey ver, mercimek ver, fasulye ver. Anladınız mı inşallah? Şafii mezhebinde illa buğday şart değil. Oranın şeyi neyse, gıdası sene boyunca hangi gıdayı daha çok tüketiyorsalar, gıda olarak eve alıyorsalar o olacak.
Diyor.
Anlaştık mı inşallah? Hı. Seyda, bu şehirse gıda olayı var. Adam şehir olmayan bir yerde. Badiyel o böyle boş alan. Hani nedir örneğin?
Evet.
Öyle milletten uzak bir yerde yaşıyor. Milletten uzak yerde ne yaptığı için, yaşadığı için bütün ve su kenarında yaşıyor. O deniz kenarında ne yapıyor? Yaşıyor. Adam, oradaki köylüler ot yiyorlar. Tamam? Balık yiyorlar. Şey yok ha. Gıda?
Yok.
Gıda yok. Yani böyle hep oradaki otları biçiyorlar. Belli otlar. O et, balık öyle yiyorlar. Orada şey yok, tüketilmiyor. Gıda tüketilmiyor.
Kesin.
Bu ne yapacak? Gıda bağladı. O zaman kendine en yakın memleket. Örneğin o köy yok mu? Kendine en yakın. Örneğin diyelim ki Karadeniz'in bir köyüdür, böyledir. İşte hangi ilçeye neyse bağlıysa, hangi ile neyse bağlıysa, oradaki ilçe, oradaki il genel olarak evde hangi gıdayı ne yapıyorsa, tüketiyorsa, o köy gıda ne yapmasa da tüketmese dahi en yakın memleketin genellikle tükettiği gıda üzerinde şey yapacak, verecek. Bizim Şafii mezhebinde para yoktur. Biz fıtır zekatımızı para olarak veriyoruz. Hangi mezhebe göre taklit ediyoruz? Hanefi mezhebine göre taklit ediyoruz, veriyoruz. Oldu mu inşallah? Ama Şafii mezhebinde para fıtır zekatı yoktur. Ne verilecek? Gıda. Gıda da illa buğday olacak değil. O memleket genellikle hangi gıdayı sene içinde çok tüketiyorsa ondan verilecek.
Hangisi kullanıyorsun?
Tamam kardeşim? İnşallah anladınız. Ben mezhebimden başka bir mezhebe taklit etmek istemiyorum. Ha ben söyleyeyim, biz şeye taklit edip Hanefi taklit veriyoruz.
Hanefi kabul ediyoruz.
Çünkü bu zamanda millete para vermek, onlar da kendine göre bayram,
Evet, mesela.
Neye ihtiyacı varsa.
elbiseleri öyle alıyor, böyle şey Hanefi taklit ediyoruz ya veriyoruz.
Buna daha iyi bir ihtiyacım var mesela.
Ama Şafii, hocam ben çok takıntılıyım. Şafii mezhebimden başka bir mezhebe gitmek istiyorum. Geliyor bize söylüyor. Hocam ben hani Şafii mezhebine göre et.
Diyor hocam da bu sefer buğday veriyorum da kalbim şey böyle.
Mesela ikisini ver, hem buğday ver hem para ver.
Tamam o ayrı bir şey. Örneğin diyor adam böyle diyor. Buğday da verdiğimde ben biliyorum ki o buğdayı da ne yapmıyorlar, tüketmiyorlar. Kendisi yani oğlum kim sana ne ara dedi ki ille şey vereceksin?
Bu da
Şafi mezhebi. Şafi genellikle pirinç ver. Git pirinç al. 3 kilo pirinç al götür. Oldu mu? Hatta biraz fazla 5 kilo al. Oldu mu? Götür. Mercimek al, nohut al. Ki bunlar da genellikle sene içinde evde tüketilen gıdalardan mıdır değil midir? Gıdalardandır. Özellikle pirinç maşallah gıdaların tacı gibidir. Yani her evde ile bulunması gerekiyor. İnşallah anladınız. Tamam kardeşim? Hadi girelim. Ne kadardı? Gramajı ne kadardı? 2 kilo
2 kilo 600.
600 gram mesela.
600 gram. Tamam. Ve nedir? Ve demek ki vecebet vacip oldu. El fıtratu o fıtır zekatı vacip oldu. Ala şahsi bir şahsın üzerine ne oldu? Vacip oldu. Yani şartlar ne yaptı? Tuttu. Müslümandır. O son güne ne yaptı? Denk geldi.
Gel mesela.
İşte bir gün bir geceden fazla bir gıdası var. İşte anlattık dün. O şartlar tuttuğu için eğer fıtır zekatı ne oldu? Vacip oldu. Ta vacip oldu da ne kadar çıkaracak? Feyuhricu adam çıkaracak sa'a. Ne çıkaracak? Sa. Sa 4 avuç.
Mesela.
Ama avuçları benimki gibi küçük olan değil. Bazıları de böyle büyük değil. Orta bir avuç artı ondan verecek.
Mübarek mesela.
O da ölçmüşler zaten 2 kilo 600 grama değil. Min kuti beledihi. Neyle verecek? Bizde kıymet yok. O memleketin şeyinden verecek. Gıdasından.
Bunda mesela.
Bizde kıymet yok. Hanefi'de var. Bizde o gıdadan verilecek. Tabii ki inşaat kâne ise belediye. Onu demişler. Eğer beled, yani eğer şehirliyse yani. Şehir dediğimiz bu biz şu anki şehir değil, köy de olur ha. Yani şeylerin olduğu bir böyle alışverişin olduğu öyle bir yerse, çarşının olduğu böyle bir yerse oldu mu?
Mesela. Mesela. Oldu.
Yani böyle milletten uzak bir yer değil ha.
Yerde
Tamam kardeşim. Fe inşaat kâne olursa fil beledi, o memlekette ekvatun şeyler varsa, gıdalar varsa, yani bir gıda değil de birkaç gıda.
varsa mesela.
Ama galebe ba'duha bazıları daha şey, sene içinde daha çok şey yapılıyor, tüketiliyor. Pirinçse pirinç, buğdaysa buğday.
Buğday.
Vecebel ihracu çıkarmak vaciptir minhu ondan çıkarmak vaciptir. Eğer bir gıda diğer gıdalardan daha daha çok ne yapılıyorsa kullan, o da nasıl?
Buluyor.
Sene içinde hangisi daha çok gıda olarak tüketiliyor? Böyleyse ondan çıkarmak nedir? Vaciptir. Tamam arkadaşım. Ama her şeyse eşit. Eşitse yani bu da ne yapılıyor? Kullanılıyor. Bu da kullanılıyor. Bu da istediğinde ne yapabilir? Çıkarabilir.
Mesela.
وَلَوْ شَرْ kâne olsa eşşahsu bir şahıs fi badiyetin. Badiye beled değil ha. Çöl demek de yani böyle milletten uzak bir yerde yaşıyorlar.
La kute fiyha, o yaşadığı yerde de şey yoktur. Gıda yok. Topladığı otlardan yemek yapıyor. Denizden balık avlayıp balık yiyor. Öyle bir yerde yaşıyor. Eve şey girmiyor ha. Gıda ne yapmıyor? Girmiyor. O ne yapacak? Ehrece, o da çıkartacak min kuti akrabil biladi ileyhi. Ona yakın memleket, ona yakın en yakın memleketin gıdasından çıkartacak. İşte o köy dediğimiz şey hangi şehre neyse bağlıysa o şehir genellikle hangi gıdayı tüketip fıtır zekatı veriyorsa o da ona bağlı olacak. Velev ki kendisi gıda ne yapmasa dahi, tüketmese dahi. Bu da soru soruyor. Sen de 2 600 gram dedin de ben 1 kilo var. Verecek mi vermeyecek? Yani adam o kadar zengin değil.
Değil.
Yarısı var yarısı La oğlum 2 kilo 600 gram değil miydi?
Yok.
Adamın elinde 1,5 kilo var. Versin mi vermesin mi? Diyor versin. Oğlum ne kadar bulduysa ne yapsın versin.
Evet.
Anladın mı? Tamam.
Medicine.
Yani örneğin tümü ne yapmadı diye bulunmadı diye fıtır zekatının gramı 2 kilo 600. Tümü bulunmadı. 1 kilo bulunduysa 2 onu verecek. Ne bulduysa verecek.
Sonra yerine gelse
Yok, o anda vacip, o anda vacip olduğu gün önemli. Vacip olduğu gün, o da ki bayram sabahı var ya, ne varsa onu verecektir. Ondan sonra istiyorsa zengin olsa da gitti yani. Oldu mu? Tamam.
Yarı yarı verebilir mi Yarı yarı verebilir mi?
He? Yok bak. Bu hangi durum içindir?
Bir
Bu şey içindir. Yani olmayan içindir.
Olmayan için.
Olan için şeyi bölemez.
Zaten vakti dolduğunda zaten aranıyor.
Yani örneğin şeyi bölemez ha. Fıtır zekatı.
O 4 saat.
Öyle diyelim ki 2,5 kilodur. Bir 300 gramını bu fakire vereyim. Bir 300 gramını diğer fakire vereyim.
yok.
Olmaz ha. Bir fıtır zekatı şey yapılmaz.
Yok, kutu ayırsın 1 kilo pirinç, 1 kilo buğday ile verebilir mi?
La öyle değil ya.
Aynı kişi mesela.
Bak bir fıtır zekatı kendi arasında. Bu dediğimiz eğer adamın elinden yoksa o verecek.
Bir şey yok.
Ama şey ayrı verebilir ha. Mustakil ayrı verebilir. Örneğin diyelim ki ne kaç gram şeydi?
2 kilo
2-600 gram birine buğday verdi. Tamam. 2-600 gram birine şey verdi. Yani kendisi için birine buğday verdi. Hanımı için
pirinç verdi.
İsmi pirinç.
verdi. Çocuğu için o alabilir. Yeter ki bir fıtrayı şey yapmasına, kendi arasında ne yapmasın?
Ayırmaz.
Bölmez. Bir fıtra mustakil olarak verilecektir. Tamam kardeşim. Ve men o kimse ki lem yusir, gücü yok, bir sa'an, sa'a yönelik bir gücü yok, bir zenginliği yok. Yani bir sa' bile ne yapamıyor? Bulamıyor. Ve belki bir ba'dihi, belki o sa'ın bazısını ne yapabiliyor? Bulabiliyor. Lezimehu, ona gereklidir. Zalikel ba'du. O bazı da gereklidir. Yani demeyecek bir sa' tutmadı, vermeyeyim değil. Ne varsa onu verecek. Gücü neye yetiyorsa onu verecek. Ondan düşmüyor ha.
Ve kadruhu ey sa'i, sa'ın miktarı ne kadardır? Hamsetu ertanın, 5 ritildir ve sulusun, bir de 5 ritilin üçte biridir. Bil Iraki, Irakça. Ve sebeka geçti beyanı ritlil Iraki. Irak ritlinin açıklaması geçti. Fi nisab-ı zuru'i, ekinlerin nisabı konusunda ne yaptı? Geçti. Bunlar Arapça tabirlerde. Size bir ortamda deseler ki zekat, fıtır zekatının miktarı ne kadardır? 2 kilo 600 gramdır diyeceksiniz.
600 gram mesela.
O diğerleri Arapça tabirlerdir. İnşallah anladınız. Bizde buğday, bizde para olur mu?
Para olmaz.
Hanefi mezhebini taklit ediyoruz.
Mesela.
Bizde illa ne olacak? Gıda.
Olacak.
Gıda da illa buğday olmuyor.
Olmayacak. Olmayacak. Büyük olacak.
Elimizi vicdanımıza koyalım. Yani o memleket genellikle hangi gıdayı?
Ne tüketirse
Gerçekten de bir gıda diğer gıdalardan daha çok çok üstteyse, yani örneğin yani memleket genellikle o gıdaya ne yapıyor? Yöneliyor.
yiyorsa
Doğrudur. O birisi çok ağır basıyorsa ondan şey yapacaksın, vereceksin. Ama şey basmıyorsa ağır, yani eşit derece bu da, bu da, bu da, o da istediğini ne yapabilirsin?
nasıl
Verebilirsin.
mesela.
Allah muhafaza etsin kardeşler.
Mesela.